AK Parti İl Başkanı Mustafa Çağlayan, Merkez İlçe Başkanı Sezer Köroğlu ve İl Genel Meclis Üyesi Cemalettin Akyol ile birlikte Gaca'ya giderek vatandaşlarla bir araya geldi. Kardeşler Köyü Muhtarı Hüseyin Kermen'in umre vazifesini yerine getirerek yurda dönmesinin ardından köyde Kur'an-ı Kerim tilaveti düzenlendi. Etkinliğe yoğun katılım olurken AK Parti heyeti de programa iştirak etti. Program sonrası açıklamalarda bulunan AK Parti İl Başkanı Mustafa Çağlayan şu ifadeleri kullandı. Merkez Kardeşler Köyü Muhtarımız Sayın Hüseyin Kermen'in umre vazifesini yerine getirmesinin ardından düzenlenen Kur'an-ı Kerim tilavetine Merkez İlçe Başkanımız Sayın Sezer Köroğlu ve İl Genel Meclis Üyemiz Sayın Cemalettin Akyol ile birlikte katıldık. Bizleri sıcak ve samimi bir şekilde karşılayan değerli Kardeşler Köyü sakinlerimize hürmet ediyor, her birine gönülden teşekkür ediyorum. Bu mübarek buluşmada edilen duaların, okunan Kur'an-ı Kerim'in ve yapılan hayırların Yüce Rabbimizin katında kabul olmasını niyaz ediyorum. Umre görevini ifa ederek yurda dönen muhtarımıza hayırlı olsun dileklerimi iletiyor. Rabbimden kendisine ve tüm hemşehrilerimize sağlık, huzur ve bereket diliyorum.